Evet. Bir iki dakikaya başlayacağız derse. Arkadaşlar da toparlansınlar. Dersini gönderen arkadaşlar da gelirlerse başlayacağız. Evet, başlayalım artık. Artık arkadaşlar geldikçe şey yaparlar. Şu an ses ne durumdadır? Ona da bir şey yaparsak. Evet, sesimiz, bir yorum yazarsanız arkadaşlar. Ses ne durumda? İyi, kötü şeklinde.
Evet. İlk dersimizle başlayacağız. Sesle alakalı herhangi bir yorum gelmedi. Tamam. Başlayalım. Evet, ilk gönderen arkadaşımızın dersiyle başlayalım. Genel itibariyle iyi. Kompozisyonla alakalı birkaç yere değineceğim. Onun dışında bir H harfiyle başlangıç yapmış olalım. Şimdi H harfimizin üst kısmında e, şu kısım biraz geniş olmuş. Onu biraz daha daraltabiliriz. Onu göstereyim. Geri kalan kısımlar iyi olmuş. Evet. H harfi biraz daha yakınlaştırabilirsiniz aradaki mesafeyi. Buradan da gelirken ağır ağır biraz daha şişirebiliriz bu tarafı. Şuradan devam edip ağır ağır tekrardan bu kısımda bırakabiliriz. Bu yine bizim tercihimize bağlı. Nasıl yapmak istiyorsak yapabiliriz. Bu kısma ekleme de yapabiliriz. Hem de buradaki boşluğu da biraz daha azaltmış olur. Evet. R harfinin üst süslemesi şu kısma kadar iyi. Buradan sonra biraz incelmiş. Onu biraz aşağı doğru çekebiliriz. Bakın. R harfini yapıyorum. Evet. Şöyle geliyorum. Tekrar aşağı doğru iniyorum. Bakın. Başladığım yerle son kısma kadar, şöyle çıktığımız yere kadar bir boşluğu eşit olmak durumunda. Sonra burası önemli. Buradan sonra nasıl yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ama şu ana gövde, bu süslemenin ana gövdesi bir simetrik olması gerekiyor arkadaşlar. Şurada, şurayla bu alan arasındaki eşitlik en azından birbirine yakın olması gerekiyor. Evet. Onun dışında harfleriniz iyi. Bir şu D harfine bakın, şurası düz olmuş ya. Bir de şurada A harfinde ufak bir sıkıntımız var. Şimdi ara ara yazılarımız bu şey yapabilir. Şuralar düzlenebilir. Problem değil. Notlara bakaraktan bunu halledebiliriz. Bakın şu kısım biraz daha tam aşağı doğru gelmeyecek de. Bakın bunlar iyi olmuş. Şuradaki A iyi olmuş. Bu A harfiyle buradaki D harfinde bir düzleşme var. Bunlara dikkat edin. Bak buradaki normal olması gereken gibi. Diğer harfler gayet iyi.
Böyle bir durum olduğunda ders notlarına bakabilirsiniz. Bakın buralar bu şekilde tamamlayabiliriz. Bunlar böyle. Bunun dışında şimdi bir de kompozisyon, genel bir kompozisyona bakalım. Şimdi bu çalışmayı her yazısını üst kısma yazmışsınız. Tamam. Ee, şimdi şu aralardaki mesafeler bir harf sığacak kadar bir boşluk bırakalım. Mesela e, şeyden sonra şu boşluk ve neye yazdığınız kısmının şu boşluğu e, bir harf sığacak kadar, bu da bir A harfi olacak, yani sığacak kadar boşluk bırakabiliriz. Onun dışındaki boşlar daha fazla boş gözükebilir. O sebepten boşluğumuzu biraz daha daraltabiliriz. Satırlar arası mesafeler iyi. Bir de mesela ortaya yazdıysanız şöyle bir şey olabilir. Bunu onun yanına alsanız daha iyi dururdu. Burada tek başına kaldı ya. Bunu bir yanına alabilirsiniz ve cümle bütünlüğünde de dikkat edebilirsiniz. Eğer böldüğümüz yerden anlam bütünlüğü de bozuluyorsa orada dikkat ederekten yazmamız gerekiyor. Şu an hani anlam bütünlüğüne bakmıyorum burada. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Onun dışındakiler gayet iyi. Sıkıntı yok. Harfler iyi. Evet, bir sonraki derse geçebiliriz. Evet, uzun bir çalışma. Evet. Şimdi burada fark ettiyseniz arkadaşlar B harfi, yani kuyruklu olan harfler hepsi aynı yapılmış. Hani burada şunu de demiyoruz. Ee, bir saniye arkadaşlar. Ee, şimdi bu D harfinin ya da B harfinin, H harfinin, hani şimdi ekran net görüyorsanız bu şekilde olur mu diye sorarsanız eğer, bu şekilde olur. Bu bir tasarım arkadaşlar. Çünkü tüm her yerde aynı şekilde kullanmış. Ee, buna da dikkat edelim. Bu çalışmada tüm her yerde bu kuyrukları kendi tasarlamış olduğu, arkadaşımız tasarlamış olduğu şekilde kullandığı için bunlar olur arkadaşlar. Tasarım eğer e, devamlı olan bir tasarımsa e, sıkıntı yok. Yani şeyin yazının içerisine dağıtılmışsa bu güzel bir çalışma olabilir. Evet. Burada da böyle bir örnek görüyoruz. Evet. Harfler iyi. Şurada bir B harfi var. B harfini şöyle ekleme daha yapabilirsen burada kalmış ya. Bunu biraz daha uzatabilirsiniz sola doğru. Onu da göstereyim. Şu üst kuyruğunu kısa yapacağım. Bakın. Şurayı yaptık. Tamam. Ağır ağır geliyoruz.
Bakın burayı devam ettirebilirsiniz şuradan. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bakın devam ettirip böyle de bırakabilirsiniz. Bu te- tercih. Burada yarım kalmasın. Hani harfte bir yarımlık varmış gibi. Buradan gelip şu şekilde daha düzenli olur. Bırakabiliriz. Bunlar iyi. Diğer harfler de iyi. Bu tasarım iyi duruyor. Bir de şöyle bakalım. Şuraya bakalım. Evet. Tüm harfleri aynı font şeklinde yazmışsınız. Üst taraf mürekkep, alt tarafın daha ince. Yani burası herhalde iki numara ya da iki nokta dört bir kalemle neyse uç kalınlığıyla yazılmış. Alt taraflarsa daha ince, sıfır nokta beş ya da bir numaralık bir uçla yazılmış. Çalışma iyi. Yani çok şeyi yok. Zaten bir tasarım olduğu için iyi duruyor. Evet. Şu S harfinin üst kısmı, şunlar ikisini aynı yapmışsın. Biraz daha genişletebilirdin. Nasıl yapalım? Biraz daha şöyle üstten alabiliriz. Ee, ilk bakan hani S olarak algılamayabilir. Biraz daha şu göz kısımlarını biraz daha çıkartalım ön plana. Şurayı biraz daha açabilirsin şöyle. Yine bu tarafa doğru çevirebilirsin, sıkıntı yok. Şuralardaki gözler biraz belli olsun diye şeye çıkartabilirsin. Az daha orayı açabilirsin. Ee, ilk bakıldığında tam olarak anlatmak istediğimizi net bir şekilde anlatabilelim diye ee, yapabiliriz bunu da bu şekilde. Yine buradan da terse doğru dönebiliriz. Bunlar olur. Şimdi geçen haftadan büyük harflerin bir kısmını değinmiştim. Bir kısmına daha bakalım isterseniz. Evet. Bu iki arkadaşımız herhangi bir sormak istediği bir şey varsa onu cevaplayayım. Yazılarıyla alakalı. Yoksa büyük harflerin birkaç tanesi kalmıştı. Onları da gösterelim. Evet. A harfiyle bir A harfleri deneyelim. Şöyle yine sağ taraftan sola doğru yerimizde müsaitse eğer, büyük harf için söylüyorum. Şöyle uzataraktan bırakabiliriz burada. Bu alt kısmına ayak da yapabiliriz böyle. Yine bunlar bizim tercihlerimiz.
Bu kısmı ağır ağır gelip buraya tamamlayabiliriz. Aynı şekilde burada yaptığımız görseli şurada da yaparaktan bir bütünlük sağlayabiliriz. Yine özel tasarımlardan bir tanesi. Bunları kullanabiliriz. Yine daha sade harflerden bir tane A harfi yapalım. Yerimiz dar. Böyle bir A harfi de yapabiliriz. Bunlar da olur. Böyle bir A harfi de ekleyebiliriz. Bir başka şekilde de gösterelim yine. Farklı bir tarzda. Şöyle çok aşağıya gitmeyen, çok da uzanmayan bir harf yapabiliriz. Burayı dalgalı da yapabiliriz şu şekilde. Yine bunlara böyle küpe de takabiliriz. Takmayabiliriz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Bu arada herhangi bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. Ona da ara ara cevap verelim. B harflerini göstermiştik. E ve T harflerini de göstermiştik. Daha detaylı olarak değinemediğimiz harflerimiz vardı. O harflere bakalım. Mesela U harfine çok fazla detay inememiştik. Onu göstereyim. Bakın buradaki dalgalanma, çıktık. Tekrar aşağı doğru iniyoruz. Tekrar çıkıyoruz. Büyük bir U harfi yapalım. Böyle terse doğru da bir küpe takabiliriz. Bunu düz de yapabiliriz. Hani bu dalgalıdan ziyade dalgalı yapabildiğimiz gibi düz de yapabiliriz. Hangisi bize böyle estetik geliyorsa ya da çalışmamıza uygun bir süsleme ise onu kullanabiliriz. Bu da yine e, yapılabilecek olan e, süslemeli U harflerinden bir tanesi. G harfine çok fazla giremedik. G harfini de göstereyim. G harfi büyük harflerde zor yapılan harflerden bir tanesidir. Birçok kombini vardır bunun. Hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. En sade olanı budur arkadaşlar. G harfinin en sade biçimi, hemen hemen hiç süslemesi olmayan, şu kuyruğunu <laughs> eğer süslemeden sayarsak süsleme diyebiliriz. Onun dışında e, süslemesi olmayan en sade bir şekilde yazılmış şekli budur. Fakat bu harfe birçok ekleme yapabiliriz. Şöyle, şöyle.
Evet. Biraz şekilli bir G harfi. Ufak ufak gidelim. Ağır ağır. Bakın bu kısmı. Bu şekilde bir klasik yapmış olduğumuz büyük harflerden, süslemeli büyük harflerden bir tanesi bu. Bu şekilde yapabiliriz. Ya da biraz daha harfi abartabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi ağır hareket etmemiz lazım. Bakın şöyle bu harfe yine U harfinde yapmış olduğumuz süslemeyi yapıyoruz. Yine bakın dikkat edin. Başladığım, değdiğim yer ve birleştirdiğim yer. Bu şekilde harfe de ekler yapabiliyoruz. Evet, haftaya sergi şimdi şöyle. Sergi için çalışmaları birçoğu arkadaşım bitmedi. Biten arkadaş var mı bilmiyorum ama eğer sergi çalışmalarındaki sergi çalışmalarını bitiren arkadaş varsa serbest çalışmaya devam edebilir. Ama sergi çalışması bitmeyen arkadaş öncelikle bir sergi çalışmamızı bitirelim. Daha iyi olur. Eğer serbest de göndermek isteyen gönderebilir. Tabii böyle bir zorunluluğumuz yok ama gönül ister ki sergi çalışması bir an önce bitsin. Evet. Evet, G harfi de böyle. Hatta G harfinin şu kısmından da, ama bunu böyle yaptıktan sonra da tasarımsal olarak yazının içerisinde bunlara biraz gönderme yapılması gerekiyor. Yani şunu kastediyorum. Ee, bu gör-, yapmış olduğum görselleri birçok yerde e, kombinlememiz gerekiyor ve bir bütünlük sağlasın diye eklemeler yaparsak daha iyi olur. Yapmasak olur mu? Hiçbir sıkıntı yok. Yani böyle de olur. Yani şöyle. Bakın mesela şuradakini burada terste kullandım. Bundan bahsediyorum size.
Olsa bu boklukla daldı neyzenden de büyük
Mesela burada da yine kullanılabilirdi. Ya da şu kuyruk kısmının bir kısmını şurada bir süsleme şeklinde kullanabiliriz. Bu sizin tasarımınızla alakalı, tasarıma katmak istediğinizle alakalı bir durum. Evet, G harfinde değinmiş olduk diyelim. Ee, sorusu olan varsa soruları cevaplayayım. Yoksa e, bugünlük bu kadar diyelim. Diğer arkadaşlara da e, müsaade verelim. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ders gönderen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Eğer sorusu olan varsa e, soruları da cevaplayalım.
Senden de büyük isyanım var. Deli gönül neyi özler durursun? Acınacak dostun canının mı var? Dünya yansa yorganın yok içinde, harap olmuş evin dükkanın mı var? Dünya yansa yorganın yok içinde, harap olmuş evin dükkanın mı var?
Çalmayını ferahla teber karar. Götün nazır kulağının müsteşar.